Merhaba, ben Zeynep. SOCAR Türkiye'de stajyer olarak bir pazartesiyi beraber geçirelim. Sabah kartımı okutup ofise giriyorum. onuncu kata çıkarken asansörde hızlı bir fit check yapmadan geçemiyorum. Masama oturup bilgisayarımı açtığım anda gün resmen başlıyor. Önce günlük görev listeme bakıyorum, rutin işlerimi toparlıyorum. Kısa bir kahve molası verip masama dönüyor, kalan işlere devam ediyorum. Haftanın ilk toplantısı genelde ekip toplantısı oluyor. Toplantıdan çıkar çıkmaz notlarımı düzenliyorum ve yapılacaklar listeme ekliyorum. Hatta listeyi ekip arkadaşlarımla da paylaşıyorum ki herkes aynı sayfada olsun. Günün ilk yarısı bitince hep birlikte öğle yemeğine iniyoruz. Biraz sohbet ediyoruz, iş dışı konuşmak hepimize iyi geliyor, kafamız dağılıyor. Öğle arasında mutlaka bir mola ritüelimiz oluyor. Ya langırtla mini bir turnuva yapıyoruz ya da kütüphane alanında biraz vakit geçiriyoruz. Öğleden sonra tekrar çalışma moduna geçiyorum. Yeni gelen işleri tamamlıyor, gerektiğinde ekip arkadaşlarımla hızlıca fikir alışverişi yapıyorum. Günün sonunda son notlarımı da alıp yarının planını hazırlıyorum. Ve böylece SOCAR Türkiye'de bir stajyer olarak dolu dolu, hareketli bir günü tamamlamış oluyorum.